Merhaba. Merhaba.
Bugün ne oynuyoruz?
Sıcak soğuk kuzenlerimle. Hadi isterseniz başlayalım.
Tamam.
Başlayalım.
Bu elimdeki oyuncağı ben saklayacağım. Siz oyuncağa yaklaşınca sıcak diyeceğim. Uzaklaştığınız zaman da soğuk. Bakalım kim en çok bulacak. Evet, gözlerinizi kapatın.
Arkamıza dönelim.
Arkanızı dönüyorsunuz. Bunu saklıyorum. Acaba nereye saklasam? Şöyle bir yerler bulayım. Galiba burası olabilir. Evet arkadaşlar, buraya koydum. Şimdi hemen başlatacağım. Dönebilirsiniz, başlıyoruz.
Evet. Öncelikle ben bu tarafa geçeceğim.
Oo, herkes sıcak. Sıcak. Sizinki soğuk. Sıcak. Aa, hemen bulundu bile. Tamam, Emir 1. Evet, şimdi tekrar geçelim. Kapatın gözlerinizi. Başlıyorum saklamaya. Arkadaşlar, buraya sakladım. Çocuklar biraz aşağıdalar. Sakladım. Şimdi hemen bakalım kim bulacak. Başlatacağım şimdi. Çok heyecanlı. Elisa baktığını gördüm ama neyse, başlayabilirsiniz.
Ben sana bulacağım. Çok bekledim.
Soğuk seninki. Eymen koş koş koş. Soğuk soğuk soğuk. Sesime gelin, soğuk. Eymen soğuk, sıcak. Azra sıcak. Azra sıcak. Sıcak, Azra sıcak. Eymen de sıcak. Diğerleri çok soğuk, siz sıcak. Hadi bakalım. Elisa soğuk. Azra sıcak. Eymen sıcak.
O taraflarda bulamadım, burada bulamadım.
Sıcak. Evet, şu an herkes sıcağa geldi. Sıcak. Kim bulacak bakalım sıcak?
İnşallah
Emir de geldi. Kim bulacak? Şu an sıcak. Sıcak. Hala arıyorsunuz. Bakalım kim bulacak? Şu an sıcak bölgedesiniz ama. Elisa soğuk. Emir sıcak. İrem sıcak. Aa, İrem buldu.
Ya ya bir saatte gelmedim ya.
<laughs>
Arkadaşlar buldum.
Evet, İrem de bir. Tamam, tekrar aferin İrem. Geçiyoruz oraya tekrar. <laughs> Evet. Evet, şimdi tekrar başlıyoruz. Arkanızı dönmüyorsunuz, tamam mı?
Tamam.
Bu sefer şu taraftan saklayalım. Nereye saklasam? Şurası görünür. Ağaçları fark ettiler aslında ama. Şurası olabilir. Evet arkadaşlar, buraya sakladım. Binanın içine. Bakalım bakıyorlar mı?
Evet oldu. Hadi bakalım. <laughs>
Biraz.
Soğuk. Azra soğuk. Emir soğuk. Elisa soğuk. Eymen sıcak. Soğuk. Azra sıcak. Azra sıcak.
Biraz güzel söylüyor.
Sıcak bölge burası. Hadi bakalım bulun. Emir sıcak. Azra sıcak. Elisa biraz sıcak. Sen soğuk İrem. Emir çok sıcak. Elisa da sıcak.
Emir'in 2 puan oldu.
Emir 2 oldu.
Ya ben bir kere bulamadım ya. Of arkadaşlar ya. Ne oldu?
<laughs> Emir. Eymen bakayım sana ne oldu?
Ben bulamadım.
Tamam.
Gel öbürlerini saklayayım.
Sen de bulursun. Hadi geçelim oraya.
Koş. Hayır koşma düşersin.
Evet. Tekrar saklanma zamanı. Bakalım bu sefer nereye saklayacağım? Arkadaşlar. Şuraya sakladım. Bakalım bulabilecekler mi? Başlayabilirsiniz. Soğuk, soğuk. Elisa sıcak. Soğuk. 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 Soğuk soru şu an soğuk. Eymen sıcak. Elisa sıcak. Elisa sıcak.
Burada.
Elisa buldu.
Ya hayır, ben bulacağım.
Evet, Elisa da 1 oldu. Emir 2, İrem 1, Elisa 1. Tebrikler.
Bir.
Elisa da buldu. Azra sen kaldın sadece. Hadi geçelim bakalım tekrar. Eymen koş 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 koş. <laughs> Düşme ama, tamam mı? Düşmüyorsun, tamam mı? Eymen ben şimdi alayım, saklayacağım onu. Ver bana.
Hadi Eymen'cim hadi sen de gel bakalım buraya.
Hadi gözlerinizi kapatın, başlıyorum. Tek Azra kaldı. İnşallah Azra bulur ama bakalım. Nereye saklasam? Şöyle bir yere koydum arkadaşlar. Bu sefer biraz uzağa sakladım. Heyecan birazcık daha artsın diye. Olmazsa buradan başlatalım, çocuklar uzakta. Çocuklar başladı. Geliyorlar. Eymen koş koş koş. Hadi Azra inşallah sen bulursun. Bakın soğuksunuz, soğuk. Soğuk. Soğuk soğuk. Emir sıcak. Ah. Ya Azra.
1.
Emir.
Bence bu oyunu Emir kazanacak. Bence de.
Galiba Emir 3 oldu. Al bakalım Eymen. Tamam.
Şimdi gidelim hemen.
Tekrar gidelim.
Hadi gidiyoruz.
Azra bulmalısın artık Azra. <laughs>
Gel.
Oh no! Yavaş anneciğim, bir şey oldu mu? Aferin.
Bakalım getirelim bak.
Ablası kolunu sen de fazla oynatma. Evet çocuklar, şu an oyunumuza göre Emir kazanmış oluyor 3 olduğu için. Elisa sen 1.
Hayır.
Evet Elisa da 1. Sen de 1. Azra bulamadı. Eymen de bulamadı.
Oh my god.
Şu an Emir kazanmış ama bir tane de eğlence için yapalım mı?
Evet.
Tamam. Dönün arkanıza. Bu eğlence için. Evet. Tekrar saklanma zamanı. Bakalım. Bu son el. Eğlence için. Bakalım. Buraya sakladım arkadaşlar. Bakın çocukları çağırayım olmazsa. Aa, Eymen orada. Çocuklar başlayabilirsiniz. Geliyorlar yine. Bakalım. Soğuk. Soğuk. Emir sıcak. Elisa sıcak. Ah, kalkabilirsin Emir. Dikkat et canım. Evet.
Oh no!
Azra sıcak. Emir de sıcak. Azra sıcaksın. Eymen de sıcak. Azra sıcak. Oh!
Gördüm ya.
Sonunda. Azra vallahi eğlencesinde sen de buldun. Evet tamam, videonun sonuna geldik.
Görüşürüz.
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 Abone olun. Abone olun.
Evet.
Abone olun ve like atın.